Merhaba arkadaşlar, ben Doçent Doktor Akın Efendioğlu. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Yine videomuz Eğitim Bilimlerine Giriş dersi kapsamındaki konuları içermekte. Hemen başlayacağım. Bugünkü videomuzun konusu eğitim öğretim ilkeleri. KPSS sınavında bugüne kadar oldukça çok sayıda soru gelen konulardan bir tanesi. O yüzden dikkatlice dinlemeniz sizin için ve iyi bir seçim olacaktır. Bunu net olarak söyleyebilirim. Bu ilkeleri beraberce inceleyelim. Eğitim öğretim ilkelerini incelemeye başlamadan önce eğitim öğretim ilkelerinin amacını konuşalım. Niye böyle ilkeler var? Yani neden böyle ilkelere ihtiyaç duyuluyor veya bu ilkelerin katkısı ne? Bu ilkeler eğitim öğretim sürecinin verimliliğini, etkililiğini artıran ilkelerdir. Yani bu ilkeleri kullanmamızın amacı eğitim öğretim sürecinin verimliliğini, etkililiğini artırmaktır diyebiliriz. Hemen bunu söyledikten sonra ilk ilkeyle başlıyorum. Birinci ilkemiz çocuğa görelik. Bu ilkenin özü şudur. Öğrenci özelliklerini dikkate al. Öğrenci özelliklerini dikkate al. Çünkü öğrencinin özelliklerini ne kadar dikkate alırsan o kadar ona uygun bir öğretim süreci planlayabilir, uygulayabilir. Dolayısıyla da verimliliği artırabilirsin. Peki hangi özelliklerini dikkate almalıyım ben öğrencinin? Hemen söylüyorum. Hazır bulunuşluk, ilgi, ihtiyaç, beklenti, yetenek, beceri, zeka, yaş, olgunluk, hasta olma, sağlıklı olma, öğrenme stili, eğilimleri, ilgi alanları, bir sürü farklı özelliği dikkate almak bu ilkenin kapsamında yer alır. Peki öğretmen bunların hepsini dikkate alabilir mi gerçekten? Teoride evet ama pratikte bunların hepsini dikkate alabilmek mümkün değil. Dolayısıyla ben öğrencilerime derslerde şöyle diyorum. Alabildiğin kadarıyla maksimum hangilerini dikkate alabiliyorsan mümkün olan hepsini dikkate almanda fayda var. Senin eğitim öğretim sürecine olumlu katkıda bulunacaktır diyorum. Genellikle sorularda doğru cevabın çocuğa görelik veya öğrenciye görelik ilkesi olabilmesi için birden fazla özelliğin bir arada olduğunu da gördük bugüne kadar sorulan sorularda. Bunu böyle inceledik. O yüzden bu da bir ipucu olarak karşınızda veya bir dağarcığınızda bulunsun. Devam ediyorum diğer bir ilke. Hayatilik veya yaşamsallık veya işlevsellik. Hayatilik, yaşamsallık, işlevsellik. Aslında bütün bilim alanları Kendi alanlarındaki kavram kargaşalarından kurtulmaya çalışır. Dolayısıyla kavramları aza indirgeyerek daha net, anlaşılır bir alan yaratmaya çalışır. Ancak maalesef bizim KPSS'ye hazırlık yayınları, bu tırnak içinde söylüyorum tabii, bu kavram kargaşasını körüklemekte. Eğitim bilimleri alanını da bu anlamda kirletmekte. Onu da net söyleyebilirim. O yüzden aynı şeyi çok farklı isimlerle görebiliyorsunuz. Hayatilik, yaşamsallık, işlevsellik. Bu bize şunu söylüyor. Öğretmenim diyor. Derste öğreteceğimiz konular, öğrencilere kazandıracağımız özellikler, öğrencilerin hayatlarında kullanacağı, işlerine yarayacak özellikler olmalı. İşlerine yarayacağı bilgiler olmalı. İşlevsel olmalı, fonksiyonel olmalı onlara öğreteceğiniz bilgiler. Örneğin okul öncesinde bizim öz bakım becerisi dediğimiz beceriler vardır. Diş fırçalama onlardan biridir. Tuvalet onlardan, sifon çekme, el yüz yıkama onlardan bazılarıdır. Bunlar yaşamsal becerilerdir aynı zamanda. Bilgileri de bu beceriler dışında bilgileri de öğrencilerin yaşamında kullanabilecekleri şekilde kazandırmakta fayda vardır ki bu ilke hayatilik, yaşamsallık ya da işlevsellik ilkesi olarak karşımıza çıkar. Bir başka ilkeye geçmek istiyorum hemen. Diğer bir ilkemiz güncellik ilkesi. Hemen şöyle aldım. Güncellik ilkesi. Güncellik diğer adıyla, hani o kavram kargaşası yaratan güncellik ilkesi, diğer adıyla aktüalite ilkesi. Diyor ki derste mümkün olduğunca dersinizi günlük yaşamla ilişkilendirin. Öğretim sürecini, öyle diyelim. Öğretim sürecini günlük yaşamla ilişkilendirin. Bu arada ekstradan bir bilgi de vermemde fayda var. Ekstradan bir bilgi vermemde de fayda var. Eğer siz öğretim sürecini günlük yaşamla ilişkilendiriyorsanız bunu yapabilmeniz için öğretmen olarak hangi özelliğinizin üst düzeyde olması gerekiyor? Öğretmen olarak genel kültürünüzün üst düzeyde olması gerekiyor. Hocam tamam da bu ilke biraz daha detaylı açıklama yapabilir misiniz? Elbette yapabilirim. Örneğin sen biyoloji öğretmenisin. Biyoloji öğretmenisin. Konun virüsler. Konun virüsler. Konu. Virüsleri işlerken sen koronadan yararlanacak mısın? Koronadan yararlanacak mısın? Elbette yararlanacaksın. Virüsleri anlatırken günlük yaşamla ilişkilendireceksin. Hocam ben ölçme anlatıyorum. Tamam, konum ölçme. Ölçme dersinde konum Konum, güvenirlik, geçerlik anlatıyorum örneğin ben. 15 gün önce bir gazetenin, isim vermeyeceğim, bir gazetenin sayfasında şöyle gördüm. Geçen yıl sorulan, bu yıl yapılan sınavda geçen yıl sorulan soruların 40 tanesi aynı. 40 tane soru bir önceki sınavdan alınmış. Bu durum ölçme aracının geçerliliğini, güvenilirliğini, kullanışlığını nasıl etkiler? Konumla ilişkilendiriyorum. Bunun için de tabii ki genel kültürümün üst düzeyde olması lazım. Mümkün olduğunca diyor, dersinizi yaşamla, günlük yaşamla ilişkilendirin. Günlük yaşamdan örnekleri sınıfınıza getirin. O yüzden özüyle şöyle yazabilirim. Yaşamdan örnekleri, yaşamdan örnekleri sınıfa getir öğretmenim. O zaman güncelliği, aktüeliteyi kullanmış olacaksın. Bir başka ilke, hemen geçiyorum. Yaparak, yaşayarak öğrenme ilkesi veya diğer adıyla aktivite ilkesi. Çünkü bu yaparak, yaşayarak öğrenme artık içimize işledi. Sizin de umarım içinize işlemiştir. İşte en iyi öğrenme yaparak, yaşayarak öğrenme. Aktif öğrenme. Tamam, yaparak, yaşayarak öğrenme, aktif öğrenme de neden? Neden? Gerekçesi ne? Niye bu her yerde karşımıza çıkıyor? Bunu örneğin Kayne ve Kayne'nin beyin temelli öğrenmesinde görebilirsiniz. Beyin temelli öğrenmesinde veya Edgar Dale'in yaşantı konisinde de görebilirsiniz. Beyin temelli öğrenme diyor ki duyu organı sayısı, uyarılan duyu organı sayısı ne kadar fazlaysa öğrenme sürecinin verimliliği, etkililiği de o düzeyde fazla olur. Edgar Dale yaşantı konisinde diyor ki duyu organı sayısı arttıkça öğrenmenin kalitesi ve kalıcılığı da artar. Peki bu duyu organı sayısının artması nasıl mümkün olur öğretmenim? Eğer yaparak, yaşayarak öğrenirsen, ki yaparak, yaşayarak öğrenme aktivite geçirme, yani doğrudan katılımı sağlamayla mümkündür. Bunu yaparsan çok daha verimli bir öğrenme süreci geçirmiş olursun. Verimli bir öğrenme sürecini deneyimlemiş olursun. Bunun için de öğrenciyi merkeze alan aktivitelerin ön plana çıkarılması lazım. Proje çalışmaları olabilir, problem çözme olabilir, yapılandırmacılık olabilir, 5E olabilir, etkin aktif öğrenme olabilir, çoklu zeka olabilir veyahut da işbirliğine dayalı öğrenme olabilir. Çünkü bunların hepsinde öğrenci aktiftir, yaparak, yaşayarak öğrenir. Dolayısıyla öğretmen bu ilkeyi de dikkate alarak öğretimini planlamış ve yürütmüştür diyebilirim. Bir başka ilke açıklık ilkesi veya diğer ikinci ismiyle ayanilik ilkesi. Belki de yarın bir gün beyanilik ilkesi de diyebilirler. Abartıyorum diyeceğim bazen ama bazen öyle şeyler görüyorum ki ben abartmıyorum gerçekten. Yayın evleri tırnak içinde söylüyorum, gerçekten bazen saçmalıyorlar. Bazen saçmalıyorlar. Açıklık ilkesi ne demek? Diyor ki eğitim, öğretim süreçlerinde yapılan her işlem açık, anlaşılır ve net olmalı öğrenci için. Hocam yalnız bu biraz üstü kapalı oldu. Her işlem derken hangi işlemden bahsediyorsunuz? Biraz daha açayım. Örnek vereceksin öğrenciye. Örneğin açık, anlaşılır olmalı. Not tutturacaksın öğrenciye. Notun açık, anlaşılır olmalı. Materyal kullanacaksın. Materyal uzaydan gelmiş gibi olmaz. Açık, anlaşılır olmalı öğretmenim. Soru soracaksın. Açık, anlaşılır olmalı öğretmenim. Açıklama yapacaksın öğrenciye. Açıklama yapacaksın. Açık, anlaşılır olmak durumunda. Dolayısıyla kullandığın dil oldukça önemli. Öğrencini tanıyacaksın. Onların anlayabileceği açık bir dili de kullanacaksın diyebilirim. Yine bir başka ilke, ekonomiklik ilkesi. Ekonomiklik ilkesi. Burada yayın evlerinde gördüğüm güzel bir açıklama var. Hani olumsuz yerlerine olumsuz diyeceğim. Olumlu yerlerine de karşılaştığım olumlu taraflarına da olumlu diyeceğim. Bir taşla iki kuş. Bir taşla iki kuş. Birazdan size farklı bir örnek vereceğim bunun için. Yani özü şu öğretmenim. Az zamanda çok işler başaracaksınız. Atatürk gibi. Az zamanda çok işler başaracaksınız. Yani en az zamanla, en az enerjiyle, en az emekle, en az materyalle, en az kaynakla, en çok sayıda hedefe ulaşmaya çalışacaksınız. Bu işte ekonomiklik ilkesi olarak karşımıza çıkar. Hemen küçük bir örnek vereceğim. Birazdan çok daha geniş bir örnek vereceğim. Küçük örnek şu. Benim dersimde kazanımlarım var. Dolayısıyla öğrencilerim o kazanımlara ulaşmalı. Benim amacım bu. 3 tane kazanımım var. Bunlardan bir tanesi bilişsel alanda bir kazanım. Bir tanesi duyuşsal alanda bir kazanım, bir tanesi de psikomotor alanda bir kazanım olsun. İki tane de öğretmenim var. A öğretmeni, B öğretmeni. A öğretmeni bu üç kazanıma ulaşmak için, bilişsel kazanıma ulaşmak için yöntem 1'i seçiyor. Bu önemli değil. Duyuşsal kazanıma ulaşmak için yöntem 2'yi kullanıyor. Psikomotor kazanıma ulaşmak için yöntem 3'ü kullanıyor. B öğretmeni de drama kullanıyor. Şimdi siz aynı kazanımlara ulaşmak için bu iki öğretmenin hangisinin ekonomik davrandığını söyleyebilirsiniz. Çünkü drama hem bilişsel hem duyuşsal hem de psikomotor beceri kazandırmak amacıyla kullanılır. Dolayısıyla drama bu amaca ulaşmada tek başına bile işlevsel olabilecektir. Ama A öğretmeni dikkate alırsanız Y1 için bir planlama yapacak, Y2 için, Y3 için, etkinlikleri için. Ya hazırladığı plan kağıdının sayısı bile çok olacak. Burada bir tane etkinlikle bütün kazanımlara ulaşmayı sağlayacak. Dolayısıyla B öğretmeni daha ekonomik davranmıştır diyebilirim. Bir başka ilke somuttan soyuta ilkesi. Evet arkadaşlar, somuttan soyuta ilkesine birlikte bakalım. Bir kere şunu net olarak söylemem gerekir. Eğer bir soruda, bir açıklamada şöyle bir bilgiyle karşılaşırsanız, hiç gözünün yaşına bakmadan hemen bunun üstünü çizeceksiniz. Bu bir seçenekse kesinlikle yanlıştır. Çünkü soyuttan somuta diye bir ilke olmaz. Sebebine gelince, bireyin bilişsel gelişim süreçlerinin eğitim öğretim ortamına yansımasıdır somuttan soyuta ilkesi. Dolayısıyla birey bu zaman diliminde gelişim sürecinde öncelikle somut işlem döneminde yer alır. 8, 9, 10 veya 9, 10, 11 yaşlarına kadar. Devamında soyut işlem dönemine geçer. O yüzden ilke daima, daima somuttan soyuta ilkesi olarak karşınıza çıkacaktır. Aksi durum kesinlikle, aksi açıklama kesinlikle yanlıştır. Peki buna örnekler verelim. Örneğin ilkokul kitaplarında mı çok fazla resim, şekil, grafikle karşılaşırsınız yoksa lisedeki, ortaokuldaki kitaplarda mı?
Elbette lisedeki kitaplarda çok daha az resim, şekil, grafik vardır. Çünkü içinde bulunduğunuz gelişim dönemi, bilişsel gelişim dönemi anlamanız için şekile, resme ihtiyaç olmadığınız bir dönemdir. Ancak ilkokul, ortaokul kitaplarında liseye nazaran daha fazla şekil, resim, grafik vardır. Çünkü içinde bulunmuş olduğunuz gelişim dönemi öğrenebilmeniz için, anlamlandırabilmeniz için görsellerle zenginleştirmeyi gerektirir öğretmenin. Peki lisede mi zihinden işlemler yaparsınız? İlkokulda mı abaküs, fasulye, çubuklar kullanırsınız? Bunları analiz ettiğinizde bu uygulamaların hepsinin somuttan soyuta doğru bir gelişim döneminin eğitim öğretim sürecine yansıması olarak karşınıza geldiğini görürsünüz. Peki bu ilke, somuttan soyuta ilkesi bazen açıklık ilkesiyle de karıştırılabilir. Bu bağlamda öncelikle söylemek istediğim bir durum var. Eğer size öğretmen derse materyalle girmiş, bu derse materyalle girmesi hangi ilkeyi dikkate aldığını gösterir derse o zaman açıklık ilkesini seçebilirsiniz öncelikle. Tekrar söylüyorum, öğretmen derse materyalle gelmiş. Öğretmenin derse materyalle gelmesi hangi eğitim öğretim ilkesini dikkate aldığını gösterir diye bir soruyla karşılaşacak olursanız açıklık ilkesini seçebilirsiniz. Çünkü böyle bir soru kökünde materyalin ne bağlamda kullanıldığı ile ilgili hiçbir bilgi verilmemiştir. Dolayısıyla da derse materyalle gelmesi öğretmenin o günkü konunun o gün öğrenciler için açık, anlaşılır ve net olmasını amaçladığını bize gösterir. Ancak şöyle bir soru köküyle karşılaşırsanız, öğretmen derste plastik çubukları kullanmış, sonra öğrencilerin zihinden çarpma ya da toplama yapmasını sağlamıştır. Tekrar ediyorum örneğimi. Öğretmen öğrencilerin önce plastik çubukları kullanarak işlem yapmasını, devamında bu işlemleri zihinden yapmalarını sağlamıştır. Şimdi soru kökü böyleyse buna göre öğretmen derste hangi eğitim öğretim ilkesini dikkate almıştır diye soruyorsa o zaman doğru cevap somuttan soyuta. Neden? Çünkü ikinci verdiğim örnekte öğretmen hem materyali kullandırmış, hem materyali yani çubukları kullandırmış. Bu çubukları neden kullandırdığını da söylüyor soru kökü. Çubukları kullandırdım çünkü devamında zihinden de işlem yaptırdım. Dolayısıyla öğretmenin materyal kullandırması somutluğu, zihinden işlem yaptırması soyutluğu göstermektedir. Eğer soru kökü bunları açık açık ifade etmişse o zaman gitmeniz gereken, işaretlemeniz gereken ilke somuttan soyuta ilkesidir. Bir başka ilke bilinenden bilinmeyene ilkesi. Bilinenden bilinmeyene ilkesini tek bir ifadeyle şöyle açıklayabilirim. Öğrencinin Öğrencinin hazır bulunuşluğunu dikkate almayı gerektirir bu ilke. Öğrencinin hazır bulunuşluğunu dikkate almayı gerektirir. Bu ilke hazır bulunuşlukları ile ilgilidir. Unutmayın, hazır bulunuşluklar ön bilgiler. Şimdi bana itiraz edenler olabilir bu videoyu izleyenler arasından. Ne anlamda? Ya hocam, aslında siz daha önce bize öğrenciye görelik diye bir ilkeden bahsettiniz ve bu ilkenin içinde hazır bulunuşluğu da söylediniz. O zaman şimdi hazır bulunuşluk sorulursa seçeneklere hem bilinenden bilinmeyene ilkesi hem de öğrenciye görelik ilkesi verilirse biz bunun hangisini işaretlemeliyiz? Evet, söylüyorum. Eğer soru kökünde sadece ve sadece öğrencinin hazır bulunuşluğunu dikkate aldığını söylüyorsa seçenekler arasında hem öğrenciye görelik hem bilinenden bilinmeyene olsa bile doğru cevap bilinenden bilinmeyene olacaktır. Sadece hazır bulunuşluk dikkate alınıyorsa. Ama hazır bulunuşluğun yanı sıra ilgisini, ihtiyaçlarını, zeka düzeyini, öğrenme stilini, eğilimlerini de dikkate alıyor öğretmen diye söylüyorsa, o zaman seçeneklerde ikisi olduğu zaman nereye gitmeniz lazım? Öğrenciye görelik. O halde bilinenden bilinmeyene ilkesi sadece öğrencinin hazır bulunuşluğuna yönelik olarak kullanılan bir ilkedir. Sadece hazır bulunuşluk söz konusu ise doğru cevap bilinenden bilinmeyen olacaktır. Ancak hazır bulunuşluk özelliği başka özelliklerle birlikte verilirse soru kökünde o zaman da öğrenciye görelik ilkesi doğru cevap olacaktır. Devam ediyorum kaldığım yerden biraz şöyle yukarıya doğru çekeceğim. Yakından uzağa. Peki bu ilke ne diyor? Yakından uzağa ilkesi bize şunu söylüyor öğretmenim. Öğretim sürecini düzenlerken ve öğretimi uygularken öğrencinin her şeyi, yapacağınız her türlü etkinliği, her işlemi öğrencinin yakın çevresinden uzak çevresine doğru yapın. Bu ilke bize bunu söylüyor. Öğretim sürecinde yapacağınız her türlü düzenlemeyi ve etkinliği öğrencinin yakın çevresinden uzak çevresine doğru bir yol izleyerek gerçekleştirin. Şimdi burada hiçbir yerde duyamayacağınız bir örnek vereceğim. Bu örnek aynı zamanda ekonomiklik ilkesine de örnek olacak. Onu da söyleyeceğim öğretmenim. Peki.
Şöyle düşünelim. Bir sosyal bilgiler öğretmeni düşünün. Sosyal bilgiler öğretmeni. Biliyorsunuz ki bizim programlarımızı, öğretim programlarımızı Talim ve Terbiye Kurulu hazırlar. Biz de öğretmen olarak görevimiz o programları okullarda uygulamaktır. Dolayısıyla Türkiye'nin her yerindeki sosyal bilgiler öğretmeni aynı programı kullanırlar. Diyelim ki sosyal bilgiler öğretim programında çevremizdeki ekonomik faaliyetler diye bir konu var. Ve kitapta bu konu şu sırayla ele alınmış. 1. Tarım, 2. Turizm, 3. Sanayi diye sıralanmış konular. Her yerde aynı kitap kullanılıyor. Şimdi 3 öğretmen düşünün. 3 öğretmen. Bu öğretmenlerden bir tanesi Antalya'da görev yapıyor. Sosyal bilgiler öğretmeni. Birinci öğretmen Antalya'da görev yapıyor. İkinci öğretmen Kocaeli'de görev yapıyor. Kocaeli'de görev yapıyor. Üçüncü öğretmen Adana'da görev yapıyor. Şimdi aynı öğretmenler aynı üniteyi işliyorlar aynı kazanımlar için. Antalya'daki öğretmen kitaptaki birinci ünite tarım diye tarımla başlayamaz. Neyle başlaması gerekir Antalya'daki öğretmenin? Turizmle başlaması. Önce turizmle başlamalı. Sonra tarım, sonra sanayi belki. Bilemiyorum Antalya'nın çok özelliklerini. Kocaeli'deki öğretmen de tarımla başlayamaz. O neyle başlamak zorunda? Sanayiyle başlamak zorunda. Çünkü öğrenci belki de okulun camından kafasını çıkardığında fabrika görüyor. Adana'daki öğretmen tarımla başlayabilir. Tarımla başlayabilir. O halde hocam şimdi konuların yerlerini değiştirebilir miyim ben? Evet, konuların yerlerini değiştirebilirsin. İşte öğretmenlere programda yer alan konuların yerlerini değiştirebilme imkanını veren program özelliği nedir diye sorarlarsa size esneklik, program özelliği, unutma bak. Programın esneklik özelliği böyle değişiklikler yapma şansını öğretmene, fırsatını öğretmene verir. Peki öğretmen böyle bir değişiklik yaparak konuların yerlerini değiştirerek hangi eğitim öğretim ilkesine uygun davranmıştır? Yani Antalya'daki öğretmen tarımla başlamayıp da turizmle başlayarak hangi eğitim öğretim ilkesine uygun davranmıştır diye sorulacak olursa bu sefer de doğru cevap yakından uzağa ilkesi olacaktır öğretmenim. Böylece ben size yakından uzağı anlatırken aynı zamanda programın özelliği olan esneklikten de bir kısaca bahsetmiş oldum. Dolayısıyla bir taşla iki kuş vurmuş oldum. Ekonomik de davranmış oldum. Çünkü o da benim anlatacağım ders videolarının kapsamında yer alan konulardan bir tanesi. Hocam sadece bu mu? Hayır, hayır, sadece bu değil öğretmenim. Yani sadece konuların yerlerini değiştirmeyle falan bitmez.
Örnek verirken de öğrenciye yakın çevresinden örnek vereceksiniz. Açıklama yaparken de öğrencinin anlayacağı bir dil kullanacaksınız. Kendi yöresindeki dile kullanarak, kelimeleri seçerek örnekler vereceksiniz. Eğer özgün bir kültürü, ağır baskın bir konuşma kültürü varsa. Veyahut da öğrenciye bir yer tarif edecekseniz yakın çevresindeki bir yerden uzak çevresindeki bir yere doğru bu sıralamayı yapmak zorundasınız. Veyahut da öğrenciye bir materyal gösterecekseniz mümkün olduğunca yakın çevresinden görmüş olabileceği bir materyalden uzakta farklı özelliklere sahip bir materyale doğru sıralama yapmak durumundasınız. Yani eğitim öğretim için yaptığınız bütün düzenlemeleri, verdiğiniz örnekleri, açıklamaları veya konumları veyahut da tarihi olayları en yakın çevresinden en uzak çevresine doğru planlayarak bu yolu takip ederek vermek durumundasınız. Böylece yakından uzağa ilkesini dikkate almış olursunuz. Burada bazı örnekler de verdim. Aile en yakınında, arkadaş, mahalle sıralamayı böyle yaptım. Önce kendi şehri, sonra başka şehirler, sonra ülkeler gibi yapmak da olabilir. Yine bu duruma örnek olarak verilebilir. Devam ediyorum. Bir başka ilke. Basitten karmaşığa veyahut da kolaydan zora ilkesi. Şunu net olarak söyleyebilirim ki bu iki farklı ilke gibi verilse de birbirinin yerine de kullanılabilmektedir. Onu da söyleyeyim. Bazen basitten karmaşığa ismiyle anılırken bazen de kolaydan zora ilkesi olarak ön plana çıkar. O yüzden şuraya bir not düşebilirim. Birbirinin yerine kullanılabilir. Burada bir şey söylemek istiyorum. Aslında hocam ya bu ilkeler, hani eğitim öğretim ilkeleri öğrenme sürecinin etkililiğini, verimliliğini artırmak amacıyla uyulması gereken ilkelerdir demiştim konuya başlarken. Bu ilkeler ne anlamda verimliliği, etkililiği artırıyor diyecek olursanız aslında bu ilkeler öğrencinin doğrudan motivasyonu ile ilgilidir. Çünkü basitler kolaydır doğal olarak. Basitler kolaydır. Ve ben basitleri yapabildikçe, öğrenebildikçe motivasyonum kısmen yukarıya doğru gider. Motivasyonum yukarıya doğru gittikçe karmaşık olanlara da hazırlanmış olurum motivasyon açısından. Kolayları başarma olasılığım daha yüksektir ve ben başarılı oldukça motivasyonum artar. Arttıkça bir sonraki konu daha zor olan konuya aslında hazırlanmış olurum. Bu anlamda doğrudan motivasyonla ilgili olan bir ilkedir. Aynı zamanda öğrenmedeki Öğrenmedeki eşik ilkesiyle de uyumlu bir yapıya sahiptir bu eğitim öğretim ilkesi. Böylece eğitim öğretim ilkelerini tamamlamış olduk. Hepinize başarılar diliyorum. Sakın planlamanızdan vazgeçmeyin. Sakın motivasyonunuzu düşürmeyin. Kararlılığınızı hiç yerinden oynatmayın. Çalışmaya devam. Konulardan sonra bol bol soru çözmeye devam. Ben de yakında soru çözüm videoları da paylaşmaya başlayacağım. Biraz konularda ilerlemek istedim, soru paylaşımı yapabilmek için. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Kanalımda kalın. Takip etmeye devam edin. Mutlaka sizin yararınıza olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.